S F altı gazı ve özellikleri. Kükürt heksaflorür, yani S F altı gazıyla herhangi bir faaliyet yapacak olan personel, S F altı gazının elektriksel, fiziksel ve kimyasal özellikleri hakkında bilgi sahibi olmalıdır. Aynı zamanda S F altı gazını içeriğine göre sınıflandırabilmelidir. Kimyasal özellikler. Kükürt heksaflorür, altı flor atomunun merkezde yer alan bir kükürt atomu etrafında toplanmasıyla oluşan sentetik bir gazdır. Kimyasal formülü S F altıdır. Flor ve kükürt arasındaki kimyasal bağ, mevcut en kararlı atomik bağlardan biri olarak bilinir. Bu bağlardan altısı moleküle çok yüksek kimyasal ve termal kararlılık kazandırır. Saf S F altı, kokusuz, tatsız, toksik olmayan, aşındırıcı olmayan, yanıcı olmayan ve ortam sıcaklığında kimyasal olarak inerttir. Yani kimyasal reaksiyona girmez. Yanmayı desteklemez. S F altı gazı toksik olmamasına rağmen oksijen olmadığı için yaşamı desteklemez. S F altı gazı içeren ekipmanlara yeterli havalandırma ve kişisel koruma ekipmanı olmadan girilmemelidir. Fiziksel özellikler. S F altı molekülü çok kararlıdır ve atmosferik koşullar altında termal veya radyasyon etkisiyle bozulmadan önce istatistiksel olarak yaklaşık üç bin yıla kadar dayandığı bilinmektedir. Bu nedenle dielektrik ve molekülün yeniden birleşme yeteneğini kaybetmemesi S F altıyı uzun süre güvenilir bir yalıtım ve ark söndürme gazı haline getirir. Normal oda sıcaklıklarında ve basınçlarında S F altı gazı havadan yaklaşık beş kat daha ağırdır. S F altı gazı havadan daha ağır olduğu için zemin seviyesinin altındaki alanlar iyi bir şekilde havalandırılmalıdır. Kablo kanalları, galeriler, kontrol çukurları, drenaj sistemi gibi havalandırılamayan alanlar S F altı gazıyla dolabilir ve dolu kalabilir. Personel bu tür yerlerde boğulma tehlikesinin farkında olmalıdır. S F altı gazı kritik sıcaklık ve basınç değerlerinde sıkıştırma yoluyla sıvılaştırılabilir ve genellikle silindirlerde veya kaplarda sıvı olarak taşınır. Gaz sıkıştırılmış sıvı halde bulunduğunda büyük miktarda gaz hızla serbest bırakılırsa hem gazın hem de kabın sıcaklığı hızla düşerek metal parçalar üzerinde don ve buz oluşturabilir. Yapılan çalışma buz ve don ortadan kalkana kadar derhal durdurulmalıdır. S F altı gazının serbest bırakılması her zaman yavaş yapılmalıdır. Personel buzlanmış ve veya donmuş metal parçalara dokunurken donma yanığı tehlikesinin farkında olmalıdır.
Elektriksel özellikler. S F altı gazıyla hava kıyaslandığında S F altı gazının yaklaşık olarak dielektrik dayanımının üç kat, ark söndürme yeteneklerinin on kat ve ısı transfer performansının iki kat fazla olması S F altı gazının yüksek gerilim ekipmanlarında kullanılmasının ana sebebidir. Çalışması S F altı gazına dayalı kesicilerde, ayırıcılarda ve topraklama şalterlerinde oluşan arklar S F altı gazı tarafından etkili bir şekilde söndürülür. Saf S F altı, şekilde de gösterildiği gibi artan basınçla ark söndürme kapasitesini güçlü bir şekilde artırır. Çevresel etkiler. S F altı gazı ekosisteme zarar vermez, besin zincirinde biyolojik birikim meydana getirmez. Suda çok düşük çözünürlüğe sahip inert bir gazdır ve bu nedenle yüzey suyu, yeraltı suyu veya toprak için tehlike oluşturmaz. S F altının stratosferik ozon tabakası üzerinde etkisi yoktur. Ozon tüketme potansiyeli sıfırdır. Ancak S F altı gazı küresel ısınma potansiyeli olan ve altı yüz elli ila üç bin iki yüz yıllık atmosferik yaşam süresiyle güçlü bir sera gazıdır.